Bizi gerçekten seviyor musun yoksa sadece para için mi? Wow. Türkiye'ye ne zaman geleceksin? Popolarını pşş. Instagram'daki bedenlere özeniyor musun? Tanınmışlığın sana kattığı en güzel şey. Selam, <laughs> ne haber? Ay. Bugün soru cevap videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ama Instagram'dan beni takip edin çünkü orada storylerimi hep koyuyorum işte. Soru cevap videosu çekeceğim, sorularınızı gönderin diye. Bu sefer riskli soru cevap yazın dedim. Çünkü böyle soruları hiç sevmiyorum işte. En sevdiğin yemek ne? Ne yapacaksın? Neyse. Onlara pek eğlenceli değil. Riskli dediğimde hani bir şeylerle karıştırmak, kurcalamak istemiyorum. Sadece birazcık daha değişik, interest sorular çıkar diye düşündüm. Başlayalım bakalım ne sormuşsunuz bana. İlk soru. Evlenmeyi düşünüyor musun? Direkt derinden dalmışsınız. Okey. Ben de direkt derinden dalayım. Evliliği ailemle falan da tartışıyorum bazen. Yani böyle birazcık tuhaf bir konsept. Çok koca yürekli, bilge insan olarak da soruyu cevaplamak istemiyorum ama biriyle evli olunca hani parmağında yüzük olmasıyla hayatının sonuna kadar biriyle aynı evde yaşayıp onunla birlikte bir hayat kurmanın arasındaki farkı pek anlayamıyorum. Hani o yüzüğü takınca ne oluyor? Yani sırf düğün yapmak için mi evleniyorsunuz? Ama yani ne bileyim, gelinlik giymek, ondan sonra düğün yapmak çok eğlenceli bir şey. Hani parti yaparsın, aynı şey ama. Bence evlilik konsepti insanları bulunmak istemediği rollerde tutmaya zorluyor. Ve böyle birazcık şartlaştırıyor ilişkiyi. Hani sen kocamsın böyle yapamazsın, sen karımsın böyle yapamazsın. Halbuki yani sevginin hani böyle kuralları falan olmaması gerek gibi düşünüyorum birazcık. So tabii ki de hayatımı sonuna kadar biriyle birlikte geçirmeyi dilerim. Ama bunun için evlenmemize gerek var mı yok mu pek. Hani siz beni ikna edin. Sevmediğin arkadaşın var mı? Normalde sevmediğim insanlara sevmeme enerjisini bile harcamayı sevmiyorum. Ama bu aralar beni gerçekten hani üzdüğü için, hani hislerime dokunduğu için böyle soğuklaştığım arkadaşlarım var. İster istemez hani sevmiyorsun. Normalde her şey çok mantıksal, böyle logical, yani mantalite olarak yaklaşıyorum problemlere. Ama ilk defa hayatımda hani mantığı bir kenara bırak, hani gerçekten ne hissediyorum şu an? Öyle yaklaştım bir olaya ve yani birini sevmemeye başladım. Benim için çok yabancı bir konsept. Normalde her şeye böyle çok siyah beyaz, hani birazcık daha böyle analitik düşünce şekliyle yaklaşırım. Ama ilk defa onu böyle bir hani tamam ya, beynimi bir yana bırak, hani burada ne hissediyorum deyince birini sevmemeye başladım. Aldatan sevgilini hala sevdiğin için affeder misin? Hayır. Sırf sevdiğim için yaptığı hataya göz yumabiliyorsam yani ileride neden bir daha yapmasın? Hani aldatırken de onu seviyordum. Aldattıktan sonra da seviyorum. Demek ki ileride de seveceğim ve tekrar yapabilir. Ama eğer hani gerçekten sizin fikrinizi değiştirebilecek bir davranış sergilediyse önünüze, o zaman hani affedilir, hani never say never, hani asla asla deme. Çünkü hayat bu, yani her şey olabilir. Ama yani beni aldatan birini affetmem birazcık Zor. Sana mı kaldım? Ve yani bir kere aldatan bir daha aldatır bence. Çünkü böyle birazcık hani o terbiye, kişilik tarzı. Biri birini aldatıyorsa o anki olay ve durum değil de birazcık daha karakterinin yapısından dolayı bence öyle bir şey yapar. Ve birinin karakterinin yapısını değiştirmesi de çok zor. Türkçe kanalında ilk linç yediğinde ne düşündün? Türkçe kanalım böyle bayağı iyi gitti bayağı birkaç ay. Çünkü böyle hep eğlenceli, hani konfor alanımda birazcık şeylerden bahsediyordum. Sonra hafif böyle hani ciddileşmeye başlayınca, hani derin konulara inince herkesi mutlu edemedik tabii. Beni aslında daha çok demoralize eden şey hani insanların birini linç etme tarzı. Hani bir şeyi hatalı yaparım, bir şeyi yanlış yaparım. O zaman linçi tabii ki de hani hata yaptıysam linç yiyeceğim yani. Kendimi bu kadar yüz binlerce kişinin önüne koyuyorsam demek katlanmam lazım hani sonuçlarıyla da. Ama kaç senedir YouTube yapıyorum, kaç senedir Instagram'ım var yabancı kanalımda. Böyle hiç yemediğim linçleri Türklerden yiyorum. Çok tuhaf. Hani toplumumuzun yapısından kaynaklanıyor bence. Ama benim gerçekten hani normalde hiç aldırmadığım şey linçlerdir. Hani yabancı kanalımda. Çünkü hani bir insan linç yapıyorsa bile hani bir akıl zekası var ki hani bir linç ediyor. Ama böyle duvarla konuşuyorum. Onun dediğini düzeltmeye harcayacak enerjim bile yok. Beğenmiyorsan takip etme kardeşim. Özellikle de şey grup hani birazcık daha muhafazakar. Hani birazcık muhafazakar grubun tersine düşecek şeylerden bahsediyorum. Seksten bahsediyorum, tampondan bahsediyorum, bilimden bahsediyorum. Hani bilim dediğim evrimden bahsediyorum. Ve bunlar hani bazı izleyicilerimin inançlarına ters düşüyor. Bunu da anlıyorum ama ben istediğimi söyleyebilirim. Dediklerim sana batıyorsa izleme. Eğer tampon kelimesi senin içini kudurtuyorsa, seks kelimesini sen söyleyemiyorsan hoşuna gitmiyor diye ben söylemeyeceğim diye bir şey yok. Sen izlemek zorunda değilsin. Madem izleyince sana batıyor, niye kalkıp diğer videomu da izliyorsun? Hep de geri geliyorlar. Like linç ediyorlar, sonra geri geliyorlar yoruma cevap yazmak için. En sevdikleri şey birbirleriyle yorumlarda kavga etmek. Allah'ım hiç mi işiniz yok? Çok moralin bozukken ve hiçbir çıkış yolu bulamadığında kendini nasıl mutlu edebiliyorsun? Bir kere şu an tam da öyle bir dönemden geçiyorum aslında. Birazcık bu aralar depresif takılıyorum arkadaşlar. Direkt ağlıyorum. Hani ağlayınca böyle en azından hani birikmiş olan duygular hani bir rahatlıyorum. Onlar bir beni terk ediyor. Ondan sonra yeni bir sayfa çeviriyorsun. Spor yapınca gerçekten hani bilimsel olarak mutluluk hormonu salgılıyor. O yüzden hani kendimi birazcık zorla da olsa spor yaptırmaya çalışıyorum. Ama yani hissettiğiniz şeyleri hissetmeye zaman tanıyın kendinize. Çünkü eğer onları hani bir kenara atıp biriktirirseniz sonunda patlama birazcık daha kuvvetli oluyor. Ve hem kendinize hem etrafınızdakileri daha çok incitebilir. Dövmelerini gösterir misin? Ve seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Burada bir tane dövmem var. Kolumda Love Happy yazıyor.
Gördünüz mü? Ayağımın şurasında bir dinozor var. Bir de belimin şurasında bir kelime var. Onu hiç göstermedim. Love happy böyle bir ruh hali bence. Hani böyle bilmiyorum sizin hiç hissettiğiniz anlar oldu mu ama hani böyle love, hani bir an içerisinde hani içiniz çok sevgi doluyor ve çok mutlu oluyorsunuz ya, böyle birazcık böyle wow, şu an yaşıyorum. Şu an bu anı yaşıyorum ve şu an çok sevgi doluyum. Like love ve şu an çok mutluyum dediğiniz o anlar böyle 1-2 saniye sürer ve çok nadir yaşarsın öyle şeyleri. Hani normal mutluluk değil, böyle gerçekten içinin çok dolduğu bir an ve bence çok özel bir an. Hayatımda en fazla 5 kere falan öyle bir an yaşamışımdır ve kendime öyle hissetmediğim anlarda öyle hissedebileceğimi, daha önce öyle bir şey yaşadığımı ve ileride de yaşayacağımı hatırlatmak için böyle birazcık pozitif bir şey bu. Ya da böyle ne bileyim arabada arkadaşlarınla böyle gece 4'te falan hani son ses Pasifik Okyanusu'nun yanındaki otoyolda böyle gece 4'te camların aşağıda müzik dinliyorsun, bütün arkadaşların şarkı söylüyor. Hani böyle çok hayat ve enerji dolu o anlar vardır ya. Birazcık onun için bunu yaptım. Dinozor, I love dinosaurs. Like hep dinozorlardan bahsediyorum zaten sizlerle. Ve herkes bana küçük dinozor diyor because birazcık enerjiyim ve böyle tuhaf hareketlerim var. Burada da Fransızca bir kelime doux, doux like yumuşak, saf, temiz. Öyle bir anlamı var. Evet, bu kadar. <laughs> Burada bir tane kalp olacaktı arkadaşlarımla. Geçen hafta randevumuz vardı. Sonra küstük <laughs> hepimiz. Sevgilin Tom'la hiç öpüştün mü? Biz bir tek el ele tutuşuyoruz. Çok ayıp öyle şeyler. Dertlerini en çok kime anlatırsın? Nil mi, annen mi? Annem. Like ne zaman bir derdim olsa anneme gidiyorum. Çünkü annem beni iyi tanıyor. Nil birazcık daha bir şeyde kararsızsam o zaman Nil'e gidiyorum. Çünkü Nil'in tavsiyelerine çok güveniyorum. Çok mantıklı, akıllı, uslu bir kız. Bütün videolarımda akıllı sulu diyorum arkadaşlar. Hayatım boyunca akıllı sulu zannetmiştim deyimi. Akıllı usluymuş. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Ayda ne kadar kazanıyorsun? Ya böyle sorular normal mi? Ya bazı insanların beyinlerinde hani ay bu çok normal bir soru mu? I really don't understand it. Hiç yakın arkadaşının eski sevgilisine aşık oldun mu? Arkadaşlar, girl code. Hayır. Bu çok ayıp. Like arkadaşımla daha önce hani böyle el ele bile tutuştuysa bir erkek, o artık benim için hani off limits, like bir erkek değil. Onun kişisi. Survivor izliyor musun? Kendinizi seviyorsanız zamanınızı sizin için daha katkıda bulunan şeylere harcayın. Thank you. Sigara kullanıcısı mısın? Hayır. Sigara kullanıcısı değilim. Tanınmışlığın sana kattığı en güzel şey. Wow. Tanınmışlık kelimesi ün, popülerlik, böyle kelimelerden birazcık daha hoşuma gitti şu an. En güzel şey. Well tabii ki de hani kariyer.
<laughs> Bir işim var. Hani bir amacım var. Çok fazla insan influencer ama bir amacı, bir mesajı yok. Hani yapıyor öylesine. Yani bence böyle hayatına birazcık daha bir anlam, bir hedef ekliyor. Onun dışında hani sokağa çıkınca tanınmışlıktan bahsediyorsan aslında güzel şey, hani şu an ekranla konuşuyorum ya, hani sizin gerçek insanlar olduğunuzu bazen unutuyorum. Hani sırf çünkü şu kamerayı görüyorum önümde, başka hiçbir şey yok. Ama gerçek hayatta insanlar yanıma gelince hani bunun aslında bir insandan insana bir ilişki olduğunu, hani bir toplum, bir community, bir ekip olduğumuzu böyle hatırlatıyor bana. O güzel ama keşke ne bileyim, o kadar. Hiç Türk bir sevgilin oldu mu? 8. sınıfta 3 günlüğüne bir Türk sevgilim olmuştu. 3 günlüğüne. Sonra hani böyle sevgili olduktan sonra böyle artık seninle sevgili olmak istemiyorum hissi oturur ya içinize. <laughs> Birazcık öyle oldu. Adresini ver. Beyza Nur. Niye sana adresimi vereyim ya? Ay. Instagram'daki bedenlere özeniyor musun? Instagram'daki bedenlere özenmeyin. Çoğu zaten Photoshop ya da Kylie Jenner falan takip ediyorsanız gerçek hayatta Photoshop yaptırdılar. Yani gidip popolarını iki tane şırınga, buralarına da iki tane şırınga. Hatta kaburgalarını falan aldırdıkları falan bile söyleniliyor. Asıl bence insanların psikolojisini bozan ve böyle yeme hastalıklarına, bulimia, anoreksiyaya iten şey Instagram'daki her şeyin böyle çok gerçekçi durması ve insanların Instagram'da scroll yaparken başka insanları görünce aa bu insan gerçekten böyle. Ama siz bir de kendi gerçeğinizi biliyorsunuz ama onların da gerçek olduğunu düşünüyorsunuz. Bu sefer karşılaştırmaya başlıyorsunuz. Halbuki farklı standartlardasınız. Onunkisi tamamen fake, Photoshop, Facetune, Botox neyse. Sizinkisi de hani aynaya bakınca gerçekten gördüğünüz şey. Bunları karşılaştırmakla aynı oyun sahasında değilsiniz. Ve Botox'a da karşı değilim, Photoshop'a da karşı değilim, Facetune'a da karşı değilim. Senin hayatın, senin fotoğrafın, istediğini yapabilirsin. Ama yapmıyormuşsun iddiasını yapınca, like Kylie Jenner'ın hani dudaklarımı ben yaptırmadım deyince o zaman seni takip eden insanların özgüvenini sen düşürüyorsun. Yani senin bir problemin olabilir. Kendini beğenmiyor olabilirsin. Bir hastalığın olabilir. Olabilir. Artık hiçbir bedene özenmiyorum. Çünkü bedenimiz bu hayatı yaşamak için bize verilen bir enstrüman gibi. Hani beni başarılı, güzel, takdir edilebilecek bir şekilde sergileyen şeyin asıl yeri burada. Hani burası boşsa, buradan hiçbir şey çıkmıyorsa, buram güzel olmuşsa ne yapayım? 24 yaş hayatımızı değiştirmek için geç midir? Hayır. 24 hatta erken bile. Yani istediğin yaşta değiştirebilirsin zaten. İlerleyen yaşlarda tabii ki de daha zor oluyor. Ama 24 yaş hani çok geç diye hayatının sonuna kadar sevmediğin bir şeye takılı kalma. Hani geç hiç yoktan iyidir. Yabancı genç kızların 16-17 vücutlarının hiçbir yerinde tüy yok. Ne yapıyorlar acaba? Bence bunun yabancı olmasıyla hiçbir alakası yok. Gayet aldırıyordur her yerini.
Burada çok fazla kişi ama lazer de yapıyor. Yani arkadaşlarımın neredeyse hepsi lazer yapıyor. Siz de yapın. Her şey buramıza kadar geldiyse Amerika'yı kurtuluş olarak görmeli miyiz? Yol göster baby. Arkadaşlar ben Amerika'dan kurtulmaya <laughs> çalışıyorum. Avrupa'ya gidin. Birazcık daha toplumu dolu. Birazcık daha hayatlarını nasıl yaşamaları gerektiğini daha iyi biliyorlar. Daha çok zevkine varıyorlar bence. Ve Türkiye'de de daha yakın. Oraya gitmek bence daha mantıklı. Size yemin ederim İspanya'dan 160 bin euroya ev satın alınca oturum izni veriyorlarmış. Yani ben seneye İspanya'dan bir ev <laughs> alıyorum. Rezidansımı oraya taşıyorum. Evde hiç parti verdin mi? Hiçbir zaman evde parti verilecek bir evim olmadı. Türkiye'de yazlığımda bir keresinde böyle arka bahçede 10-15 kişi gelmişti, böyle takılıyorduk biz. Beer pong falan oynuyorduk, böyle bir havalara girdik galiba. Ama yani ona bile parti demem. Sence kaç yaşında cinsel ilişkiye girmek daha normal? Kendini hazır hissettiğin zaman, ilişkiye gireceğin kişine güvendiğin zaman. Hani burada bir hissin olur ya, o iyi olduğu zaman. Eğer buradaki hissin iyi değilse orada olmaman lazım. Ve bence bunu yaş ölçmüyor. Yani 25 yaşında olup çok kötü bir şekilde ilk ilişkiye giren insanlar var. Like, istemediği şekilde, istemediği kişiyle, zorla. Yani bunun yaşla ne alakası var? En son ne için ağladın? Dün <laughs> tuvalette ağladım. En yakın arkadaşımın doğum gününü kutlamayı unuttum. Çünkü o Türkiye'de yaşıyor. Ve ben buradaki arkadaşlarımla çok büyük bir problemler yaşıyordum. Like, sürekli kavga ediyorduk ve çok kötü bir noktadaydım. Ve o kötü noktada onun doğum gününü kutlamayı unuttuğum için kendimi daha da aşağı çektim. Ve yani şu an birazcık iyi dönemlerden geçmiyorum diyebiliriz. O yüzden dövmeme ben böyle bakmaya devam edeyim. Biri fiziksel özelliğimizle dalga geçtiğinde ne yapmalıyız? Like, bu devirde fiziksel özelliğinle dalga geçmek mi kaldı? Yani 1900 kaçta yaşıyorlar? Like, hiçbir şey deme. O kadar değmez ki onun dediği şeye cevap verip enerjini harcamak. Bilimin tarafındayım diyorsun. Seni bu düşünceye iten şey ne? Amerika'da yaşaman mı? Hayır. Bilimin... Aha! Çok farklı dünyaların insanlarıyız. Normal cevap vereyim. Büyütülme şeklim, bana sunulan değerler, üniversiteye gitmem, dersler, okul, Amerika, toplum, bilimin tarafında olmayan insanlarla sohbetlerim, bana doğru gelen şeyler, benim için mantıklı olan şeyler. Bu kadar. Keşke çalışmasaydım dediğim bir marka var mı? Ve bunun adı ne? Evet. Shein diye bir böyle çok ucuz kıyafet online shopping firması var. Ve böyle Çin'de yapılıyor her şey, fast fashion, yani hızlı modanın en büyük sorunlarından biri böyle web siteler. Hani böyle Çin'de üretiliyorlar. Oradaki insanlara hiç para vermiyorlar. Çok iğrenç kalitede, çok düşük kalitede şeyler üretiyorlar. Ve bütün dünyaya çok fazla mal satıyorlar. Ama ondan sonra sen o şeyleri 2-3 gün giyebiliyorsun gerçekten. Çünkü o kalitesi o kadar kötü ki. Ya da bir bikini alıyorsun, bir yaz giyiyorsun, sonra çöpe atmak zorunda kalıyorsun.
Bu çevreye zaten çok zararlı bir proses. Çünkü o çöpe attığın kıyafet nereye gidiyor? Toprağa, çöplük alanlara atılıyor. Ondan sonra onun içindeki boya var, chemical'lar var, kimyasallar var. O bizim doğamıza zarar veriyor. O bir. İki, çok fazla büyük fabrikalarda üretiliyor. Bu kadar çok şey olduğu için ve bu kadar ucuz olması için oradaki insanların yani yaşayamayacakları bir şekilde para veriyorlar onlara. Ondan sonra o fabrikalardan çıkan duman falan fişman. Yani bunların hepsine katkıda bulunan bir firmaydı Shein ve ben bu kadar çevreci, like bu kadar araştırmam yoktu o zamanlar. 2 sene, 3 sene önce falandı. Araştırmamı yaptıktan sonra videoyu sildim. Açıklamamı yaptım. Hani ben bu firmayla bir daha çalışmayacağım diye. Ve diğer influencerların da çalışmaması lazım böyle firmalarla zaten. Ve son 2 haftada çok büyük skandala girdi bu firma. Ben demiştim 2 sene önce bu firmayla çalışmayın. Hala çalışmaya devam ettiler ama olacağı oldu. Böyle namaz kılma kilimlerini satıyorlardı ve namaz kilimleri böyle kutsal bir şey ve bunları böyle aksesuar, süs olarak halı diye satıyorlardı. Böyle insanlar, ay işte ben kedimin mamalarını bunların üstüne koyuyorum, çok tatlı falan böyle yorumlar. Çok saygısız bir şey. Ondan sonra swastika, yani Nazilerin logoları vardı ya Nazi zamanlarında 2. Dünya Savaşı'nda. Onu kolye olarak satıyorlar 2 dolara ve yani çok büyük bir tepki verdiler. Ve kalkıp firmanın dediği çok özür dileriz, hata yaptık. Just literally kapat dükkanını. Bu kadar. Ve keşke çalışmasaydım. Çalışmıyorum ama zaten like, çalıştığım şeylerin hepsini de sildim. Çocuk yapmayı düşünüyor musun? Evet ise kaç yaşında? Arkadaşlar bu dönem dünya o kadar böyle distopik, korkunç yerlere gidiyor ki. Şu dönem hani biz bence ucuz atlattık. En kötü günleri biz daha görmedik. Ama bizden sonraki ve ondan sonraki jenerasyon bence tam bir like, cehennem dünyasında yaşayacaklar. Ve yani sırf kendi çocuğunu yapmak istiyorsun diye bu dünyaya da hani öyle birini eklemek birazcık böyle bencillik gibi oluyor. Hani çocuğu tabii ki de kendi çocuğumun olmasını isterim. Hani benim DNA'mdan bir tane daha insan like çok cool, like süper olur. Ama sonra ben öldükten sonra vallahi başın çaresine kendin bak. Öyle mi diyeceğim? Küresel ısınma var ama yani ben seni yapmak istediğim için yaptım. Senin başına kaldı, artık çaresini bul. Like birazcık bencillik gibi geliyor. Onun dışında bir sürü çocuk var anne babasız. Hani onların bir tanesini al. Zaten doğmuş o yani. O çocuk doğmuş. Başkası doğurmuş. Düşüncesizliği bir kere yapmış. Hani bakamayacağı çocuğu doğurarak. Ya da ne bileyim işte şartları neyse orada olmasının. Ama iş işten geçtiği için hani o zaman çocuğunun olması bence daha farklı bir şey. Hani kendin olmayan bir şeyi dünyaya getirmektense. De ben kime söylüyorum? Hani orada işte doğuda hala 12 tane çocuk yapıyorlar. Ben de burada kendi çapımda dünyayı kurtaracağım.
Ailenin sen teenagerken uyguladığı yasaklar var mıydı? Evet. Gece 12'de evde olmam gerekiyordu bir partiye gittiysem. Ve partiler zaten 11'de başlıyordu. So girmemle çıkmam 1 oluyordu. Onun dışında hani oradan ayrılınca mesaj at, arabaya binince mesaj at, arabadan inince mesaj at. Hani sürekli bir update yapmam gerekiyordu. Türkiye'deyken birazcık daha farklıydı. Türkiye'de akşam 5'te evde olmam lazımdı. Hava kararıyor diye ve insanlar bana güveniyorlar. Etrafımdakilere güvenmiyorlar diye. Onun dışında o kadar. Bu soruyla bitireceğim. Biri şey yazmış. Bizi gerçekten seviyor musun yoksa sadece para için mi? Size bir şey söyleyeyim mi? CPM diye bir şey var. CPM her izleme süresine tanınan bir para. Tam olarak şu an hani kaç izleme süresine bilmiyorum ama Amerika'da atıyorum 10.000 saat izleniyorsam izlemeyin oranını pek bilmiyorum ama 7 dolar kazanıyorum. Türkiye'den 70 cent kazanıyorum. Yani arasındaki fark 10 kat. Mesela yabancı kanalımdaki izlemeler çok daha düşük bu kanaldan. Ama o kanaldan bu kanaldan kazandığımdan çok daha fazla para kazanıyorum. Çünkü Amerikan izleyicilere biçilen maddi değer daha yüksek olduğu için, alım güçleri daha fazla oldukları için, reklam yapabilecek firmalar daha fazla para verdikleri için vesaire vesaire. Yani nedenleri de var. Türkiye kanalımdan ben para kazanmıyorum diye görüyorum kendimi. Yani bu kanaldan kazandığım maddi para o kadar az ki benim için, hani yabancı kanalımla karşılaştırdığımda. Hani buraya verdiğim emeği oraya versem gelirimi 2 ile çarpmam gerekirdi. İkisine de aynı derecede enerji sağladığımı düşünürsek. Çünkü ben bir kere Türk parası kazanınca Türkiye'deki firmalar Türk parasıyla ödeme yapıyorlar ve ben Türk parasıyla kazandığım bir şeyi 7'ye bölmem lazım ki dolara çevireyim, burada harcayayım. Bunu yapmamın nedeni insanların beni gerçekten izliyor olması. Çok fazla pozitif yorum alıyorum. İnsanlar bana fikrimi değiştirin, bana hani şu açıdan bakmamı sağladım, teşekkür ederim. Hani bu şeyler beni yapmama devam ettiriyor. Size yemin ederim olmasa şurada oturmamın hani maddi bir anlamı yok benim için. Türkiye'de yaşıyor olsam hani gerçekten iyi bir gelir olurdu. Ama yani 7'ye bölüyorum arkadaşlar burada harcamak için. Yani en fazla telefon faturamı falan karşılar oradan kazandığım para. Bunun hiçbir parayla bir alakası yok benim için. Türkiye'deki influencerlar için aynı şeyi diyemem. Çünkü eğer orada yaşıyorlarsa hani tabii ki de birazcık daha anlamlı kazandıkları para. Çünkü orası daha ucuz buraya karşılaştırınca. Ama benim için like 7'ye bölüyorum. Ve Türkiye'deki firmaların hani Amerikan kökenli firmalar kadar bütçeleri de yok. Çok yeni yeni. Hani o yüzden lütfen bunun para için olmadığını samimiyetle bilin. Okey, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başardık kavga etmeden. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Neden videolarımı 2 milyon kişi izliyor da 600 bin abonem var? Niye? Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomu görebilirsiniz diye zile tıklayın. Evet, YouTuber'ların dediği şeyler check check. <laughs> Bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüldünüz. Bye bye.